Herkese merhaba. Bugün Bilim ve Düşünce Tarihi Sohbetleri programımızın son e, kaydındayız. Öncelikle ben Doğan hocamıza beraber bu yolculukta bana gösterdiği işbirliği ve yardımlaşma ve her şey için çok teşekkür etmek istiyorum. E, bugünkü konuğumuz Fatmagül Berktay hocamız. E, İstanbul Üniversitesi Ekolü'nde hocalığı ve akademisyenliği ve genel olarak Türkiye'deki Arendt uzmanlığı herkes tarafından biliniyor. O yüzden Doğan Hoca onun e, Fatmagül Hoca'nın öğrencisi olarak kontrolü alacak e, ilk başta. O yüzden e, sözü Doğan Hoca'ya bırakıyorum. Teşekkürler hocam.
Sağ olun. Ben de sana teşekkür ediyorum Derya Hocam. Ee, çok güzel bir macera oldu. Kaç aydır birlikteyiz. Ve geçen programda da e, müjdelemiştik Fatmagül Hocamızla bu son programımızı yapacağımızı. Senin bıraktığın yerden hemen Arendt'le başlayayım bence zaman kaybetmeden. E, hocanın Arendt'e ilişkin çalışmalarını biliyoruz ve Arendt'in de e, etiğe, kötülük problemine bir çarpıcı yaklaşımı var. Özellikle kötülüğün sıradanlığı kavramını da aklımızda tuttuğumuzda. Bu kötülüğün sıradanlığı yanlış da anlaşılan e, bir kavram. Onun için ben dinleyicilerimizin kavramı hocamızdan dinlemesini e, çok istiyorum. E, lütfederse.
Peki, çok teşekkür ederim ben de. Ee, hakikaten Arendt'in kötülükle kurduğu ilişki bence çok önemli. Yani bugün özellikle içinde bulunduğumuz iklimde hani üzerinde çok düşünmemiz de gerekiyor. E, çünkü Arendt kötülüğü düşünme yoksunluğu üzerine kurar. Düşünme yoksunluğu derken yani düşünmek her şeyi e, halleder anlamında demiyor. Ama düşünmek ve hatırlamak, esas olarak kendi üzerimizde eleştirel bir şekilde düşünmek ve aynı zamanda kendimizi başkalarının yerine koyabilmek. Dolayısıyla da tahayyül yetisine de sahip olabilmek anlamına geliyor. Arendt Eichmann'dan e, söz ederken sıradan kötülük e, e, karakteri olarak e, tam da bunu söyler. Yani Eichmann kendisini başkasının yerine kurma, koyma e, hayal gücünden, tahayyülünden ve düşünme e, yetisinden yoksundur. Dolayısıyla e, alışılmış ezberleri e, tekrarlar ve e, bu ezberlerin çoğu doğru da olabilir. Biliyorsunuz mesela Eichmann Kant'a gönderme yapar ama Kant'ın düşünmeden ne kastettiğini, e, özeleştirel düşünmenin ve zihinsel yargı yetisinin ne olduğunu e, bilmez, bilmek de istemez. Çünkü Arendt'in e, söylediğine göre düşünme rüzgarının belirtisi malumat furuşluk değildir. Bilgi satıcılığı, ukalalık etmek vesaire değildir. Tersine doğruyu yanlıştan ayırt edebilme yetisidir. Ve e, bu yüzden de e, düşünme yoksunluğu en zeki, en yetenekli insanlarda da bulunabilir der. Ki çok doğrudur. Biz de bunu bugün e, bence çok e, görüyoruz. E, ayrıca hani hatırlamazsanız ve kendi üzerinizde yapıp ettikleriniz üzerinde, hayatınız üzerinde düşünmezseniz o zaman tabii esen rüzgara göre savrulmanız, bugün dediğinizin yarın tersini söylemeniz çok mümkün. Ve aynı zamanda da hakikaten hatırlamayanlar her türlü kötülüğü yapmaya açık oluyorlar. Bunu bugün e, görüyoruz e, diye düşünüyorum. E, Arendt aynı zamanda karaktere çok vurgu yapar. Karakter ya da kişilik e, dediğimiz şey bizi hani herhangi bir canlı varlık olmaktan ayırt eden, bu dünyada bir yer edinmemizi sağlayan kişi olma, hiç kimse olmamak yerine kişi olmayı sağlayan şey. Bu da gene düşünmek, hatırlamak, tahayyül edebilmekle ilişkilendirilen bir durum. Ee, sadece hani bir kere bir şey yapmak, bir kere iyi bir şey yapmak vesaire değil, tutarlı olarak bütün bir hayat boyunca e, davranmak karakter dediğimiz şeyi oluşturuyor. E bu tabii <laughs> aynı zamanda e, çok zor bir şey bir yandan da. Yani sürekli uyanık olmanızı, sürekli kendinizi sorgulamanızı, yapıp ettiklerinizi sorgulamanızı, yeniden yeniden düşünmenizi gerektiren bir şey. Ama etik kişilik zaten böyle bir şey. Çünkü daima görüşlerini sınamak, deneyimle yeniden genişletmek, dolayısıyla perspektifi genişletmek, Bütün bunlara muhtaç. O yüzden de bir kere hani ben zaten hakikati biliyorum kibrine, Yunanlıların hubris dediği şeye kapılmamak anlamına geliyor.
Evet.
Ben burada Arendt'le birlikte Bookchin'i de hatırlarım hep. Bookchin mutlak hakikat iddiasında bulunmak bir görüş serdetmek değildir der. Tam tersine bir tahakküm göstergesidir. Totaliter bir yaklaşımdır. Ee, o yüzden de hani eğer böyle bir hubrise kapılmayacaksınız, gerçekten düşüneceksiniz, o zaman hep sürekli kendi kendinizle diyalog halinde olmanız ve kendinize öncelikle dürüstçe hesap vermeyi bilmeniz gerekiyor. Eğer bunu yapamazsınız, yani öz eleştirel bir düşünümselliğe sahip değilseniz, zaten başkalarına yönelttiğiniz eleştirinin de bir faydası ya da kıymeti harbiyesi bence yok.
Hocam, e, şimdi kendimizi sürekli sorgulamamız, yani Arendt'in verdiği tavsiyeyle ve sizin de e, doğru olarak söylediğiniz şekilde düşünsel anlamda hep gözden geçirmemiz gerektiği sadece bir a, entelektüel sorumluluğu değil, aynı zamanda bir e, ne denir ona, vatandaş, yurttaş sorumluluğu da e, anladığım kadarıyla. Çünkü biz daha önce, bir önceki programda Doğan'la konuştuğumuzda biz akademisyenler, akademikler olarak ha, toplumsal sorumluluk için kendimizi sürekli yenilemek ve e, tazelemek e, zorunlu, zorunluluğunu hissediyoruz demiştik ama bir yurttaşlık görevi olarak da bu geçerli, öyle değil mi?
Çok doğru. Çünkü düşünmek, düşünümsellik elbette çok önemli. Ama neden önemli? Aklımızda zihinsel yargılamamızı e, temizleyebildiği için önemli. Yani bir arazi temizliği yapıyor e, entelektüel dünyamızda. Ve buradan biz doğru eylem yapmanın bir şekilde yolunu bulmaya çalışıyoruz.
Evet.
Dünyayı değiştiren esas olarak politik eylem elbette. Yani bizim kamusal alanda yapıp ettiklerimiz ve yani bu ortak dünyayı bizim için yaşanabilir kılan söz ve eylemlerimizle özgürlüğün inşası.
Bunu yapabildiğimiz zaman, ki bunu ancak düşünmeyle yakından bağlantılı olan zihinsel yargının yolunu açtığı eylem başarabilir. O zaman e, hakikaten dünyada birlikte eylemenin ve dünyayı değiştirebilmenin yolu açılmış oluyor. E, ama şunu unutmamak lazım. Yani eğer biz bu düşünümselliği ve eleştirelliği hep ayakta tutmazsak, kamusal alandaki sözlerimiz de çok rahatlıkla hani edinilmiş ezberlere, kalıplaşmış yargılara dönüşebilir.
Dönüşür. Evet hocam. Evet.
E, ve o zaman da hani e, tavır almak yerine olgular, olaylar karşısında taraftarlık konumuna düşeriz.
Ee,
Ve mutlak taraftarlık kadar da özgür eylemin önünü kapayan e, ve bizim aynı zamanda aklımızı, zihnimizi de kapatan başka hiçbir şey yok. Hani kayıtsız şartsız bir tarafa ait olmak, kayıtsız şartsız bir şeyi desteklemek anlamında söylüyorum ki bu e, bizi bence Arendt'in trabzansız düşünme konusuna getirir. E, çok güzel bir nokta e, çünkü Arendt şunu söylüyor. Eğer diyor siz bir insana bir kodlar dizgesi, yani bir trabzan verirseniz o zaman önemli olan o trabzan olur ve rahatlıkla o trabzanın yerine başka bir trabzan koyabilir. Nitekim bence bugün çok önemli bir anıştırma olan Weimar Cumhuriyeti'nin son zamanları, ondan sonra Nazi döneminde ve sonradan da demokrasiye geçiş döneminde Almanya'da çok görülen bir şeydir. Yani bir dönem böyle kayıtsız şartsız bir şeyleri savunan insanlar başka bir dönem geldiğinde bakıyorsunuz onun tam tersini kolaylıkla savunuyorlar. Çünkü bir kodlar dizgesinden, bir trabzandan başka birine geçiyorlar. Yani birinin yerine diğerini koyuyorlar. Ve burada gene belki de başta söylemek istediğim şeye geri döneceğim. Hatırlamamak e, o köksüzlüğü, düşünmemek o köksüzlüğü getiriyor.
Bu yüzden trabzansız düşünme meselesi çok önemli ama dünyanın da en zor şeyi.
Kesinlikle.
Yani <laughs> düşün, sürekli düşüneceksiniz.
Evet hocam. Evet, evet. Evet.
Sürekli olgulara açık gözle bakacaksınız. Sürekli o açık gözle baktığınız olguları yeniden değerlendireceksiniz. Ve e, elbette bu sizde rahat huzur bırakmayacak. E, nitekim bırakmıyor. Ama
Onun için tutunma ihtiyacı duyuyoruz değil mi hocam? İnsiyaki olarak.
evet, aynen öyle. Hepimiz de trabzan arıyoruz e, zaman zaman. Yani bunu ne kadar bilsek de. Ama e, yani hakikaten zor olanı seçmek, düşünmeyi seçmek zorundayız diye düşünüyorum.
Çok sağ olun hocam. Programın da tam ortasına geldik. O zaman bizim için ne şarkı seçtiniz hocam? Ne dinleyeceğiz?
Aa, John Lennon'dan Imagine. Benim gençlik günlerimin şarkısı.
Tamam.
Hocam o zaman bir dinleyelim.
Evet, John Lennon'dan Imagine'ı dinledik. Ee, bu şarkıdan yola çıkarak e, dinlediğimiz için e, sizin kitabınızda da bu dostluk, kişi ve toplumsal sorumluluklar arasında ilişki çok farklı veçeleriyle karşımıza geliyor. E, onun için Lennon'dan başlayarak bir şey sormak istiyorum. Yine yetmişler ortasında bir televizyon röportajında gergin de bir ilişkisi olduğu eski e, takım arkadaşı Paul McCartney'e saldırdığı How Do You Sleep şarkısını yazmaktan dolayı pişman olup olmadığı sorulduğunda şöyle bir cevap veriyor ilginç bir şekilde. Aslında her şarkımda diyor bir şekilde geriye dönüp baktığımda hep kendimden bahsettiğimi fark ediyorum bir şekilde diyor. Ve böylece politik eylemi, işte şarkılarının politik mesajları, kamusal kampanyaları, barış aktivizmi düşüldüğünde böyle bir kamusal figürün yirminci yüzyılın en önemli ozanlarından birinin neticede her sözünün son kertede kendine dair olduğunu vurgulamasını hatırlatıyor bana kitapta okuduğumuz bir sürü pasaj sizin kitabınızda. Ee, zira bireyin kendi varlığı ile kamusal ve bilimsel entelektüel sorumluluğu arasındaki gerginlik aslında şarkıdan önce söylediklerinize de bir şekilde değiyor bu. Ee, bunun olumlu yanları, sonuçları ve aynı zamanda birbirini beslemesi de var gerginliğin yanında. Ee, buradan yola çıktığımızda bu kitapta da bahsediyorsunuz ne olduğumuz, yani Kürt, kadın, Alevi gibi yola çıkarak bize dayatılan kim olduğumuz veya onun ötesine geçme irademizi, yine kitapta yazdığınız kendini bilmek, başkalarını bilmenin koşuludur sözü e, beni bayağı etkilemişti. Kim olmamızı hem de kamusal alanda ahlaki bir duruşa sahip olmamızı ne şekilde sağlıyor? Yani bu e, ne olduğumuz ve kim olduğumuz arasındaki ilişkiyi hakkında dinleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Peki, ondan önce Doğancığım bu John Lennon'ın e, söyledikleri üzerinde de birazcık durmak istiyorum.
Tabii, tabii ki de.
Bence Lennon'ın e, senin aktardığın sözleri tam da etik bir kişilik olduğunu gösteren sözler. Yani Lennon hatırlıyor.
Geçmişteki hatalarını da hatırlıyor ve onlar, onlar üzerinde düşünüyor. Çünkü gerçekten bizim birey olarak hani özel alanda da yaptığımız her şeyin aynı zamanda kamusallıkla da ilgisi var. Ve bizim kim olduğumuzu bir anlamda ortaya koyan şeyler. Yani ben kadınım, işte şu sınıftanım, benim dahil olmadığım ya da hani yapılmasına, inşasına dahil olmadığım kimliklerim var. Ama beni ben yapan, hepimizi gerçek anlamda kişi yapan bunlar değil. Tam tersine bizim kamusal alanda yapıp ettiklerimiz, görünür alanda yapıp ettiklerimiz ve bunları ama gene de kişisel olarak, bireysel olarak hatırlamak, bunların hesabını kendi kendimize en başta vermek zorundayız. E, Lenin orada bir şekilde e, bir hata yaptığının farkında ve o hatayı hani görmezlikten gelmiyor, e, onun sonuçları üzerinde ve kendi üzerinde düşünüyor. Tam da e, işte kök salmak böyle bir şey diye düşünüyorum. Dünyada bir yer edinmek de böyle bir şey. Lenin'in dünyada bir yeri vardı ve tam da bu yüzden vardı. Yani kendi bireysel verili kimlikleri ile kamusal kimliği arasında bir ilişki kurduğu için ve sonuç olarak biz onu kamusal alanda yapıp ettikleriyle hatırlıyoruz. Bizim ne olduğumuzu zaten işte erkek misin, kadın mısın, Alevi misin, Kürt müsün vesaire, bunlar zaten doğduğumuz andan itibaren bize verilmiş olan kimlikler. Ama bizim gerçekten kim olduğumuzu, Doğan, Derya mı, Fatmagül mü olduğumuzu bizim kamusal alanda yaptığımız şeyler ortaya koyuyor. Ve bunları üstelik eğer tutarlı bir hikayeye biz dönüştürebiliyorsak, e, o zaman bir karakter sahibi olduğumuzda e, söylenebilir. Bu Eichmann gibi insanların kötülüğe o kadar açık olan, düşünmedikleri için, hatırlamadıkları için ve tahayyül etmedikleri için, yani kendilerini başkasının yerine koymayı hayal edemedikleri için Yaptıkları kötülükler aynı zamanda karaktersizlik anlamına geliyor. Ben bu karakter meselesinin ne kadar önemli olduğunu son zamanlarda çok daha iyi fark ettim. Yani onun içerdiği düşünümsellik ve tutarlılık. Ee, o yüzden de hani başta söylediğim şeye geri döneyim. Esen rüzgara göre savrulmayanlar ancak karakter sahibi olabiliyorlar. Ancak onlara karakter sahibi denebiliyor. Ee, bu arada Lennon'ın bu Imagine şarkısı tam da işte tahayyül e, konusunu e, benim aklıma getiriyor. Orada söylemek istediğim bir şey var. Arendt hafıza der, sadece geçmişe değil, geleceğe de yöneliktir. Ee, yani bu hani söylediğim kendisini hem başkasının yerine koyabilme e, tahayyül gücünün parçasıdır. Aynı zamanda geleceği düşleyebilme de gene hafızanın köklenmenin parçasıdır. E, Lennon geleceği düşlüyor. E, o da bence yani işte yetmişlerde hakikaten hepimizin e, aklında, dilinde olan e, bir şarkıydı. Sözleri bence çok muazzamdır. Ama ben bugünkü aklımla örneğin onun son dizesinde hani bir olan dünya tahayyülü vardır. E, bugünkü aklımla bu bir olma hayali o kadar doğru mu diye düşünüyorum ve soruyorum. Yani biz tabii yetmişlerde farklılıklarla bir arada yaşamanın, onlara açık olmanın ve onları tanımanın ne kadar önemli olduğunun çok farkında değildik. Ama bugün bu bir olma, bütün olmanın nasıl totalize edici bir şey olduğunu çok daha fazla görüyoruz. Dolayısıyla e, acaba diyorum Lennon bugün yaşasaydı bu dizeyi değiştirir miydi ya da sorgular mıydı? Herhalde sorgulardı diye düşünüyorum. Çünkü karakter sahibi bir kamusal e, ve özel kişilikti.
Evet hocam.
Evet hocam. Çok güzel bir soruyla da kapatmış olduk. Ne yazık ki bu tatlı sohbetin sonuna geldik. <laughs> Son e, saniyelerimiz. Çok teşekkür ediyoruz bu sohbet için.
Hocam çok teşekkür
E,
Ben de size teşekkür ederim.
ediyoruz.
Sağ olun.
Yeni sorularla kapatmak daha ileride benzerlerini yapmak için de bize vesile oldu.
Fırsat, evet, kesinlikle.
<laughs> En güzel e, kapanışların sorular olduğunu düşünüyorum ben. Onun için de ayrıca teşekkür ediyorum Fatmagül Hoca'ya.
Ne kadar doğru.
Evet, e, dinleyicilerimize de bizi aylardır dinledikleri, bizi yalnız bırakmadıkları, bizi sorularıyla, tebrikleriyle, eleştirileriyle e, takip ettikleri için e, çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz, evet, kesinlikle. Herkese iyi bir gün dileyelim mi?
Evet, artık aynen artık haftaya görüşmek üzere diyemiyoruz. <laughs> Başka zamanlarda, başka vesilelerle görüşmek üzere diyelim.
Sevgilerimizle.